Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve billahi tevfik vel isti'ane. Et-tedribu tedrib. El-hamisu 5. tedrib. Şimdi tedrib alıştırma demek. Derrabe yuderribu tedrib. Alıştırma. Öyle bir alıştırma ki el-hamisu 5. alıştırma. Üçüncü kısmımızın 5. alıştırmasına ulaştık. İlk aşamada cümlemizi okuyalım. Ona kırık mana verelim. Toplu manasını verelim inşallah. Teala. Rattib rattibi el kelimatil atiyete litekune cümleten mufideten. Rattib sen düzenle ama erkek. Şimdi rattib kelimesi ferraha babının nedir? Emri hazırıdır. Rattebe yurattibu başındaki y'yi atıyoruz. Sonu cezimliyoruz. Rattib şeklinde olmuş oluyor. Sen düzenle ama erkek. Ya da rattibi sen bayan düzenle. Neyi düzenlememiz lazım gerekiyor? El kelimati kelimeleri. Kelimat kelimesi kelimetun kelimesinin cem'isidir. Kelimetun, kelimetani, kelimatun şeklinde gelmektedir. Kelimeleri düzenle. Niçin kesra gelmiştir? Biliyoruz ki cem'i müennes salimlerin fethaları kesra olarak gelir. Yani mensup halleri mecrur olarak gelmektedirler. Bunu unutmayalım inşallah Teala. Yani o zaman şu olmuş oluyor. Rattib rattibi el kelimate asla olmaz. Yani cem'i müennes salimde bunlar fethayı kabul etmiyor. Tabiri ise bunların fethaları kesra haletinde gelmektedir. Öyle bir kelimeler ki sıfat geldi. El atiyete. Gelecek olan kelimeleri. Yine aşağıda gelecek olan kelimeleri sen düzenle manasını vermiştir. Şimdi burada niçin atiyeti okuduk? Buna sebebini izah edelim. Atiyeti okumamızın sebebi şudur. Bunun normalde kelimet yani el kelimat kelimesinin hakkı neydi? Mensup olmasıydı. Niçin? Mef'ul olarak gelmiştir rattib kelimesine. Mef'ul olarak geldiği için mensup olması lazımdı. Ama bu cem'i müennes halinde kendisine bir kayda var. Diyor ki ben diyor mensupluğu kabul etmiyorum diyor. Benim mensupluğum mecrur haletinde, mecrur şeklinde gelir diyor. Onun için ne yapıyoruz? Bunu mecrur bir şekilde okuyoruz. Ama buna sıfat getirdiğimizde sıfat ne oluyor? Tabi oluyor. Ama haddi zatında mensup olması lazım gerekiyordu. Bu kelime kendi özelliklerinden dolayı kabul etmedi. Ama velakin el-atiye kelimesi kabul ediyor mensubiyeti. O zaman diyor ki ben mensubiyeti alırım diyor. Yani toparlamak lazım gerekirse konuyu.
Normalde mensup olması lazım gereken kelimat kelimesi mensup olmuyor çünkü kendine has bir özelliği var. Ben kabul etmem diyor. Benim mensubiyetim mecrur şeklinde gelir diyor. Onun için buraya mecrur okuyoruz. Ama atiye kelimesi diyor ki ben diyor kabul ediyorum mensubiyeti diyor. O zaman ne yapıyoruz? Normal sıfat mevsufuna uyması lazım gerekir. Hareke babından. Bu sebepten dolayı da ne yapıyoruz? Buradaki atiye kelimesini mensup bir şekilde okuyoruz. Mevzu bundan ibarettir. Hızlı bir şekilde şöyle temizleyelim. Dedik ki rattibi sen erkek veya bayan düzenle. El kelimatil atiyete. Gelecek olan kelimeleri düzenle. Ama niçin düzenlememiz lazım gerekiyor? Sebep bildiriyor. Ta'lil için gelmiştir. Mütealliktir neye? Rattibe mütealliktir. Rattib ise müteallaktır. Yani niçin düzenlememiz lazım gerekiyor? Litekune olması için. Şimdi burada şunu fark etmişsinizdir. Dedim ki li müteallik gelir. Yani cer ve mecrur mütealliktir. Neye? Rattibe. Rattib müteallaktır. Yani alakalı olduğu, bunun alakalı olduğu yer rattib kelimesidir. Kısa ve öz bu kadardır. Bu illet işte yani daha doğrusu cer ve mecrur mütealliktir. Bu kısımları inşallah Teala bizler diğer derslerimizde, avamil dersimizde, avamil cüccan dersimizde izah ediyoruz. Oradan takip edebilirsiniz inşallah Teala. Şimdi dedik ki litekune olması için. Yani biz niçin düzenliyoruz? Olması için düzenliyoruz. Ne olması için ama kimin olması için daha doğrusu? Buradaki fark ettiyseniz tekune içinde bir hiye gizlidir. Şöyle bir hiye yazalım buraya. Hiye gizlidir. Bu hiye ise kelimeye dönüyor. O kelimeler olması için. Ne olması için? Cümleten bir cümle olması için. Şimdi cümle dediğimizde ise herhangi bir cümle. Mesela diyelim ki herhangi bir harf yazayım. Ne diyelim? Şöyle min yazayım şuraya. Onun yanına mesela şunu yazayım. Tamam mı? Bir mana ifade etmiyor. Herhangi bir şey. Ha, bu cümle oluyor. Ama diyor ki buna bir sıfat getiriyor. Diyor ki mufideten, faydalı bir cümle olması lazım gerektiğini söylüyor. Faydalı bir cümleye ne diyorduk? Faydalı bir cümle bunun kelam olduğunu söylerdik. Yani faydalı bir cümle nedir? Kelamdır. Önemli olan husus bu. O zaman ne yapmamız lazım gerekiyor? Aşağıda vermiş olduğu kelimeleri öyle bir düzenlememiz lazım gerekiyor ki ortaya kelam çıksın. Yani fayda verici bir cümle çıksın. Bizden bunu istiyor. Başka bir mevzumuz burada yok. Hatta şu baştaki cümleyi ilk örneğimizden ele alabiliriz. Diyelim ki şöyle. El muderrisu mines saffi harac. Bu tam fayda verici değil. Bunu düzenlememizi istiyor. Biz şimdi inşallah da bunu düzenleyeceğiz ve fayda verici bir pozisyona koyacağız. Yani kelam haline getireceğiz. Diyor ki 1.
Bize ne vermiş? El müderrisu, müderris kelimesini vermiş. Mines saffi, saf kelimesini vermiş. Yani mines saffi iki kelime vermiş. Harace ise nedir? Burada bir kelime daha vermiş. Şimdi şunu unutmayalım. Kelime üç kısma ayrılır. İsim, fiil ve harf olmak üzere. O sebepten dolayı müderris de kelime oluyor, min de kelime oluyor, saf da kelime oluyor, harac da kelime oluyor. Hepsi burada kelime olmuş oluyor. Çünkü kelime üç kısma ayrıldığı için. Ve burada şunu diyor. Cümletun fiiliyetun. Bizden bir tane cümle-i fiiliye istiyor. Yani cümle-i fiiliye niyeti? Fiil cümlesi, yani fiille başlayan bir cümleye biz cümle-i fiiliye deriz. Yani bir cümle eğer fiil ile başlıyorsa, bir eylem ile başlıyorsa o nedir? Cümle-i fiiliyedir. Ve burada baktığımızda ise fiilimiz nerede? Şimdi bizden fiil istediği için hemen şunu bilmemiz lazım gerekiyor. Biz fiil ile başlayacağız. Bunu unutmayalım. Çünkü önceki dersimizde işlemiştik zaten. Cümle ismiye var, cümle fiiliye var. Cümle ismi isimle başlar. Cümle fiiliye ise fiil ile başlar. Bunun özelliklerini önceki dersimizde işlemiştik. Fiil nedir, isim nedir diye. Ve buradan şu ipucunu alıyoruz. Cümle fiiliye demesi, biz buradaki kelimelerden fiil ile başlamak zorundayız. O zaman ne oluyor? Baktık el müderrisu. Müderris kelimesi nedir? Fiil midir, isim midir? İsimdir. Çünkü başında elif lam takısı var. Bu neydi? İsmin alametiydi. O zaman diyoruz tamam, fiil olarak bunu alamayız. İkincisine geçiyoruz. Min. Bu harfti. Es-saf yine elif lam var. Bu da isim. Diyoruz ki bunu da o zaman bunu da alamayız. İki kısmını da alamayız. Geriye bir tane şıkkımız kalıyor. Haracı. O zaman diyoruz ki haracıyı alacağız. Bir bu. Haracı çıktı. Şimdi çıktı ama kim çıktı sorusunu soruyoruz. Sınıf mı çıktı? Öğretmen müderris mi çıktı? Deriz ki müderris çıktı. Diyoruz ki haraca, çünkü her eylem faile muhtaçtır. Yani bir fiil varsa onun faili olmak zorundadır. Hiç kimse hiçbir eyleme failsiz olduğunu söyleyemez. Misal vermek lazım gerekirse ben şuraya şöyle bir çizgi attım. Ve diyorum ki bunu kimse yapmadı. Şu yapmış olduğum bir eylem. Ben desem ki herhangi bir kişiye bunu kimse yapmadı bu çizgiyi. Kimse inanmaz. Çünkü bir eylem var burada. Ve her bir eylemin mecburi bir şekilde faili olmak zorundadır. Bu mutlak bir şekilde bu kaidedir yani. Ne olur o zaman? Failsiz bir eylem olmaz. Eylem de faile muhtaç. Yani ikisi birbirine muhtaçtır. Tabiri caizse ikisi birbirini tamamlar. Muhtaç değil mi? Tamamlar diyelim, daha hoş olur. Birbirini tamamlar. Bir eylem varsa fail gereklidir. O zaman diyoruz ki haraca geldi, bu bir eylem. Değil mi? Çıkma eylemi. Geçmiş zamanda vuku buluyor. Ve bunu birisi yapmak zorunda. Ona da fail diyoruz. Burada fail kim olacak? Öğretmen olacak. Yani el müderris, müderris. O zaman diyoruz ki haraca çıktı. Kim çıktı? El müderrisu, öğretmen çıktı. Nereden çıktı sorusunu soruyoruz. Mine saffi, sınıftan. Öğretmen sınıftan çıktı manasını veriyoruz. İlk cümlemiz budur. Bu bitti.
İkinci cümlemize geçiyoruz. Samirun Leyla hazihi kâle. Burada bizden cümleyi fiiliye istiyor. Bir önceki misalimizde, cümlemizde de olduğu gibi İnşallah bunu da ele alacağız. Ama bunu ele almadan önce şimdi Semirun kelimesi var, Leyla kelimesi var. Bunları inşallah bir izah edelim. Şimdi Semirun kelimesi mana itibariyle şudur. Men yuhaddisuke leylen, gece vakti seninle sohbet eden bir arkadaş. Buna Semirun deriz. Şimdi bu erkek için kullanılıyor. Semiretun dediğimizde ise bayan için kullanılır. Mesela gece vakti sohbet edici bir arkadaş var. Bu mübalağa veznindendir. Feil vezni üzerine geldiği için gece vakti sohbet eden birisi var mesela. Değil mi? Erkek. İşte buna bir semir deriz. Ama ve lakin seninle sohbet eden. Mesela buradaki sohbet şu değildir. Gece vakti diyelim ki örnek veriyorum vaaz veriyor. Cemaate sohbet ediyor. Bu sohbet kastı değildir. Bilhassa seninle sohbet eden bir kişi. Gece vakti ama. Buradaki semir kelimesindeki mana men o kimse ki yuhaddisu konuşuyor ki seninle ne zaman ama leylen akşam vakti gece vakti seninle konuşan bir kişi. Ama bu semir olduğu için sonunda bir T olmadığı için diyoruz ki bu erkek. T olsaydı semiratun şeklinde gelmiş olsaydı o zaman bayan olacaktı. O zaman ne yapmamız lazım gerekiyor? Mana itibariyle düşündüğümüzde diyoruz ki bu semir müzekkerdir. Değil mi? Bunu bilelim. Hatta şuraya şöyle bir müzekker diye bir not düşelim. Bu çok önemli. Bu cümlede. Leyla Leyla. Zaten biliyoruz. Hazihi bu. Şimdi bu ismu işaret. Yani ismu işarettir bu. Şu şekilde izah edilir. Şu başındaki H harfu tenbihtir. Z ise daha doğrusu buradaki zihi ise ismu işarettir. Ama ve lakin isim işaretler iki kısma ayrılıyor. Müfret ve müzekker ve müennes olmak üzere. Bunu unutmayalım inşallah. Teala. Müzekker mesela Z deriz. Tamam mı? Z. H, Z. Başına bir tembih harfi ekleyerek H, Z şeklinde ulaşmış oluruz. Ama müennes için birden fazla kalıp vardır. Mesela zi, zih, zihi, ta, ti, tih, tihi gibi. Ve burada ise zihin başına ne yapıyoruz? Bir tembih harfi getiriyoruz. Ve hazihi olmuş oluyor. Yani buradaki zihi kısmı ne, hangi kısım içinde, hangi ismi işaret içinde? Müennes, müfret ismi işaret içinde değil mi? Başına bir tembih harfi gelmiş ve bu iki tane şeyden birleşmiş ve bir kalıp haline gelmiş tabiri caizse. Ve hazihi olmuş. Ve bu hazihi ise müfret müennes için kullanılmaktadır. Bunu da unutmuyoruz. Bu da müennes için. Bu müzekker için, bu da ne için? Müennes için. Buradaki cümleyi tam bir şekilde çözebilmek adına bunu bilmemiz lazım gerekiyor. Gale ise nedir? Fiil mazi binayı malumdur. Kim için kullanılır?
Müfret müzekker gaib için kullanılır. Ve bunun aslı ise ka ve le ve mutaharrik ma kable meftuh kalbu elif ve kale şekline ulaşmıştı. Bu da müzekker için kullanılıyor. Bunu da unutmuyoruz. Şimdi Leyla zaten bir bayan ismi. Bayanlar da müennesi hakikidir. Bunu da unutmuyoruz. Şimdi müennesi hakiki. Müennesi hakikide şöyle bir kaide var. Mecbur bir şekilde, mecbur şart şudur. Herhangi bir şey buna ilave edildiğinde, mesela diyeceğiz ki Leyla dedi diyeceğiz değil mi? Gale Leyla diyemiyoruz. Galet dememiz zorunda. Oradaki müenneslik tesini getirmek zorundayız yani fiilimizi. Yahut da diyeceğiz ki bu Leyla'dır diyeceğiz. Hazihi Leyla demek zorundayız. Niçin? Yani hakiki müennesi herhangi bir şey ilave ettiğimizde o ilave ettiğimiz şey de müennes olmak zorundadır. Bu hakiki müennes için geçerli. Çünkü müenneslikler de belli kısma ayrılıyor. Müennes lafzı var, müennes hakiki var. Bu kısımlara ayrılıyor. Ama müennes hakikilerde mecbur bir şekilde kendisine ilave edilen şey ne olarak gelmek zorundadır? Müennes olarak gelmek zorundadır. O zaman şöyle bir soru ortaya çıkmış oluyor. Müennes hakiki nedir? Kısa ve öz anlatıyorum. Müenneslik uzvu bulunan her şey nedir? Müennesi hakikidir. Tekrar ediyorum. Müenneslik uzvu bulunan her şey müennesi hakikidir. Bu kadar. Şimdi bu da dedi ki müennes. Şunu hatta şöyle bir müennes buraya ekleyelim. Diyoruz ki bu müzekker. Bu müennes, bu da müennes, bu da müzekker. Şimdi mana itibariyle şunu diyebiliyor muyuz? Gale Leyla diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Leyla müennes hakiki olduğu için ancak ve ancak galet Leyla demek zorundayız. Bak bu böyle bir mecburiyetimiz var. Bu sebepten dolayı gale Leyla dememiz caiz değil. O zaman ne dememiz lazım gerekiyor? Gale hazihi diyebiliyor muyuz? Hayır. O zaman ne diyeceğiz geriye kalmış olarak da? Gale semirun demek zorundayız. Yani geriye kalan sadece semirun olmuş oluyor. O zaman diyoruz ki gale semirun. Şöyle bir sual de ortaya çıkmış oluyor. Niçin gale ile başlıyoruz? Dedik ki burada fiiliye. Cümle fiiliye. Semir isim. Konuşucu bir erkek gece vakti. Leyla isim. Herzi ism işare. Bu da isim. Gale ise nedir? Fiildir. Demek ki gale ile başlayacağız. O zaman galeyi alıyoruz. Bu gale bir. Hatta şu gale şu şekilde şöyle yazalım. Gale. Leyla'yı dahil edemiyoruz. Çünkü Leyla'yı dahil etsek bir T etmemiz lazımdı. Eklememiz lazımdı. Herzi'yi dahil edemiyoruz. Bu dedi. Bu da hoş olmuyor. Ve burada ise Semirun diyoruz. Gece vakti konuşan bir erkek söyledi. Bunu hatta şöyle yapabiliriz. Semir şeklinde. Semir. Gale Semir. Semir dedi ama ne dedi? İki tane nokta tam anlaşılsın. Şunu söyledi. Hazihi Leyla dedi. Bu ise nedir? Leyla olduğunu söyledi. Şöyle atarız. Leyla olduğunu söyledi. Bitti. Gale dedi ki, kim dedi? Semir dedi. Ne dedi? Hazihi bu Leyla'dır dedi. Çok kötü yazmışız. Şöyle yazabiliriz. Şöyle. Hazihi Leyla dedi. Bu kadar basit.
Bu kısım da bitti. Şimdi üçüncü kısma geçiyoruz. Üçüncü. Ene talibun Türkiye edrusu fi. Ne istiyor bizden? Cümletun ismiyetun. Cümle ismiye istiyor. Baktığımızda ene zamirdir, isimdir. Talibun isimdir, sonunda tenvin var. Türkiye isimdir. Edrusu fiildir. Fi ise nedir? Harftir. Bunu çözdük. Şimdi neyin isim olduğunu, neyin fiil olduğunu biliyoruz. Bizden cümle ismiye istiyor. Cümle ismi istediği için fi olamaz. Edrusu da olamaz. Ene, talibun, Türkiye. Bunun arasındayız. Hangisini tercih edeceğiz? Şimdi ene, ben. Talibun, talebeyim. Bu hoş. Bu çok güzel. Bu kısım bitti. O zaman ene'yi alıyoruz bir olarak, talibini alıyoruz iki olarak. Çok güzel. Ene taliben talebeyim. Şimdi Türkiye var, edrusu var ve fi var. Burada ise en münasip olan nedir? Fiil cümlesi oluşturmak. O ise nasıl yapıyoruz onu? Edrusu. Fiilimizi alıyoruz. İkincisi ise ben okuyorum. Nerede? Ben okuyorum ama nerede okuyorsun? Bir yer olması lazım gerekiyor. Fi alıyoruz Türkiye. Türkiye'de okuyorum. O zaman ne olmuş oluyor? Bu 1, 2, şu 3, şu 4, şu da 5 olmuş oluyor. Yani ene talibun, ben talebeyim. Edrusu okuyorum fi Türkiye, Türkiye'de. Kırık mana bu. Ama ve lakin şöyle yapabiliriz burayı. Ene talibun, ben talebeyim. Öyle bir talebeyim ki edrusu ben okuyorum fi Türkiye. Yani Türkiye'de okuyan bir talebeyim manasında yapabiliriz. Bu şekilde izah edebiliriz. Ama ve lakin burada oluşturduğumuz şudur. Ene talibun edrusu fi Türkiye. Ben Türkiye'de okuyan bir talebeyim. Oradaki edrusu fi Türkiye'yi sıfat cümlesi olarak oraya alırız. Sıfatı izah etmedik. İleriki kısımlarda gelecek. Onun için burada biraz daha sıfat kısmı üzerine durmuyorum. Hızlı geçiyorum. Bilginiz olsun. 4. Ekele 7. El portakale portakal. Zeydun Zeyd. Şimdi burada bizim istenen nedir? Cümletun fiiliyetun. Bizden bir cümleyi fiiliye istemektedir. Biz bu cümleyi fiiliye oluşturmak zorundayız. Bakalım ekele 7. Bu fiil. Portakal ve Zeydun bunlar isimdirler. Ne yapıyoruz? Ekele'yi alıyoruz. Ekele 7. Kim yedi? Zeydun Zeyd yedi. Neyi yedi? Portakale portakalı yedi. Bu 1'dir. Bu 2'dir. Bu da 3'tür. Şimdi şunu burada şöyle bir şey izah etmek istiyorum. Bir fiil cümlesi geldiğinde diyelim ki şu fiil. Fiil neye muhtaçtır? Mecburu mutlak bir şekilde niye olması lazım gerekiyor? Bir fail olması lazım gerekiyor. Bu da fail. Ve bazı fiillerde, müteaddi fiillerde fiil ne yapıyor? Faili aşıp mef'ule ulaşıyor. Bu da 3. O zaman sıralama şöyle oluyor. Fiil, fail ve mef'ul vardır. Hatta şöyle yapalım. Fiil, Fail, bir de mef'ulümüz vardır. Bu üç tanesi lazım. Değil mi? Müteaddi bir kelime fiil için. Lazım bir fiil için ise fail ile yetiniriz. Yani fiil ve fail gelir. Ama şunu unutmuyoruz. Fail her daim gelir. Fail ya gizli olur, gizlenmiş olur ya da açık bir şekilde olur. Fail hazıf edilmez. Fail hep vuku bulmak zorunda. Failsiz de bir fiil, bir eylem gelmez. Baktık bir kelimeye, diyelim ki dedik ki tamam bu fiildir dedik. Bakıyoruz fail ortalıkta yok. Gizli de değil. O zaman of diyelim demek ki fiil değildir. Çünkü bir eylem mecbur bir şekilde fail tarafından icra edilmek zorundadır. Şimdi sıralamayı öğrendik. Fiil, fail ve mef'ul gelir. Ama ve lakin bu normal bir sıralaması. Arapçada. Ama ve lakin bazen ise fiil ve mef'ulün yerleri değişebilir. Burada caiz olan yerler var ve vacip olan yerler var. Konumuz bu olmadığı için vaciplik kısmına girmeyeceğim. Tek caiz olan kısmını anlatacağım ve bu dördüncü cümleyle alakalı olan kısmını anlatacağım. Burada caiz olan yerde şöyle bir durum var. Şimdi fiil var, fail var ve mef'ul var. Caiz olan kısım şudur. Eğer bizim faille mef'ulü karıştırma ihtimalimiz yoksa mana itibariyle, o zaman mef'ulün failin önüne geçmesi caizdir. Tekrar ediyorum. Eğer bizim yani faille mef'ulü karıştırma ihtimalimiz yok ise o zaman mef'ulü failin önüne geçmesi caizdir. Kastımız nedir? Bir cümleye bakalım. Bizler nasıl okumamız lazım gerekiyor normalde? Fiil, fail ve mef'ul. Onun için böyle yaptık. Fiilimizi aldık 1, failimizi aldık 2 ve portakal aldık 3. Fiil, fail ve mef'ul şeklinde aldık. Ama burada fiil ile fail yer değiştirebilir. Daha doğrusu mef'ul, fiil ile fail diyorum, özür dilerim. Fail ile mef'ul yer değiştirebilir. Daha doğrusu mef'ul failin önüne geçebilir. Bu caizdir. Neden? Şu demiştik ya, eğer fail ile mef'ulün karıştırılma ihtimali yoksa, kastımız şu mana itibariyle. Bizler şöyle yazsak, ekele, portakal, zeyt. Bilerek sonunu okumadım. Böyle bir cümle gördük. Ekele, portakal, zeyt. Biz burada baktığımızda ekele 7 diyoruz. İlk ne geliyor? Fiil geliyor. Sonra fail gelmek zorunda değil mi? Portakala bakıyoruz. Portakal diyelim ki fail manası verdik. Diyelim portakalu dedik mesela. Portakal yedi. Kimi yedi? Zeyden Zeyd'i. Bu olabilir mi? Olamaz.
Portakal Zeyd'i yiyemez. Doğru mu? Doğru. Kim portakalı yer? Zeyd portakalı yer. Demek ki ne oluyor? Mana itibariyle anlıyoruz ki burada fail Zeyd'dir. Mana itibariyle otomatik anlıyoruz. Eylemi yapan kişi Zeyd'dir. Portakal ise mef'uldür. Yani kendisi üzerine eylem gerçekleşmiş. O ise yeme eylemi Zeyd tarafından gerçekleşmiş. İşte burada karıştırma ihtimali yok. Niye? Çünkü portakal Zeyd yeme ihtimali yok. Ancak ve ancak Zeyd portakalı yeme ihtimali var. Karıştırma ihtimali olmadığı için burada mef'ulü failin önüne geçirmek caizdir. Mevzu budur. Bu ise caiz olan yerdir. Bazı yerlerde vacip gelir. Onun hükümlerini inşallah o tarafa vakti gelince izah edeceğiz. Bu kısım da bitti. Beşinci kısım. Min tabibetun ene Türkiye. Diyor ki cümletun ismiyetun. Cümle ismiye istiyor bize. Min harftir. Tabibe ise nedir? İsimdir. Bunu tutalım. Ene isim, Türkiye isim. Şimdi burada nasıl başlayacağız? Yine zamir gelmiş. Evli olan zamirle başlamak. Ene ben. Kimim? Tabibim. Ben bir tabibim. Bakın esasında tabibetun. Bayan bir tabibim. Değil mi? Bayan bir doktorum. Ama nereden? Min Türkiye. Türkiye. Bu kadar. Son cümlemize geçiyoruz. 6. Muallimetun hazihi tabibetun tilke. Cümletun ismiyetun istiyor bizden. Biz diyoruz ki burada muallimetun olabilir. Hazihi bu da ism işaret, bu da olabilir. Tabibetun bu da olabilir. Tilke bu da olabilir. Hepsi olabiliyor. O zaman burada ne yapacağız? Şimdi burada bir atıf harfi vermiş. Dikkatimizi şu çekiyor. Önemli olan bu. Burada bir şey atfetmemiz lazım gerekiyor. Eğer bunu vermemiş olsaydı, buradaki vav olmamış olsaydı o zaman şunu diyebilirdik. Tilkeyle başlayabiliriz diyebilirdik. Ama atıf vav'u verdiği için bu bize bir ipucu oluyor. Neye ipucu oluyor? Bu başla gelmeyecek. Bu ipucu oluyor. Biz bunu idrak ettik elhamdülillah. O zaman geriye ne kalıyor? Muallimetun hazi tabibun. Şimdi muallimetun'a başlarsak hazihi bu hoş değil. Ne yaparız? İsm işareti mukaddem yaparız. Öne alırız. O zaman ne yapacağız? Hazihi ile başlayacağız. Diyeceğiz ki bu bir. Hazihi birdir. Buraya bir olarak hazihi yazarız. Şimdi iki tane tercihimiz var. Muallimetun da diyebiliriz, tabibetun da diyebiliriz. Çünkü ikisi de bayan. Muallimetun da bayan, tabibetun da bayan. Muallimetun bayan öğretmen, tabibetun ise nedir? Bayan bir doktor, bir tabiptir. Bu kadar. İkisi de caiz. Burada o zaman şunu yapabilir miyiz? İşte daha doğrusu şunu demek zorunda mıyız? Hazihi muallimetun olmak zorundadır diyebilir miyiz? Hayır. Çünkü bir resim de yok. Bir karinemiz yok. Bir resim yok. Yahut da bir görsel yok. Herhangi bir şey.
Bu olmadığı için burada ikisi de caiz. İstersek hazi muallimetun deriz, istersek hazi tabibetun deriz. Ama ve lakin bir resim olsaydı ve bu resimde işaret edilmiş olsalardı. Mesela yakında bir öğretmen var, hoca öğretmen, bayan. Biz bunu işaret ediyoruz. O zaman ne almamız lazımdı? Hazi muallimetun almamız lazımdı. Yahut yakında tabibi olsaydı, bayan bir doktor olsaydı o zaman ne yapardık? Hazi tabibetun alırdık. Resim olsaydı resme dayanırdık. Ne yapardık? Ondan onu karine olarak alırdık kendimize, delil olarak alırdık ve derdik ki böyle böyle okuyacağız. Ama burada ikisi caiz. Onun için diyoruz ki hazi bir, diyelim ki muallimetun. Bunu da şöyle iki olarak alırız. Ondan sonra ise bitti bak, cümleyi oluşturduk. İsim cümlesini oluşturduk. Hazihi muallimetun. Cümlemiz bitti. Müpteda ve haber bitti. Şimdi ise atıf kısmı atfedeceğiz. Ne yapıyoruz? Bunu alıyoruz. Ve tilke o tabibetun. O da o bayanda nedir? Tabibedir. Yani doktordur. Bu tilkede de keza aynı buradaki hazi hükmünde olduğu gibi ne yapıyoruz? Buradaki başındaki T harfi ismi işarettir. Lam uzaklık için gelmiştir. Lam geldiğinde ise kef ile beraber gelir. Bunu unutmayalım inşallah Teala. Ve tilke şekline ulaşmış olur. Bu hazihi yakında bir bayana işarettir. Tilke ise biraz daha uzaktaki bayana işaret olarak gelmektedir. Arasındaki fark budur. Bugünkü dersimiz buraya kadar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin.